Üfleyelim.
Çekiyor musun?
Nice uzun uzun yıllara inşallah.
Teşekkür ederim. Yok toprak.
Öp anne, öp anne.
Donmuş donmuş. Abo. Ya.
E ne yapayım üşüyor? Yani üşümeyeyim de ellerim
Hep beraber. Donmuş hele yavrum ya.
Tolsun o.
ısınmıyor.
Anasını ya. Donmuş ya. Ya niye zahmet Allah ya.
Babacığım azımızı çoğa kabul et.
Allah Allah ya. Ne ya?
İnşallah bir dahaki yıllar daha büyük şeyler alabilmek dileğiyle.
Ya yok. Canın sağ olsun ya. Canın sağ olsun ya.
Ben sanki görmedim hiç. <laughs> Açsana bakalım ne var. <laughs>
Benim cennete yaptığım şey yapacağım. Onu sardım sardım cennete.
Bir gram şeyi koskoca kutuya koydun, kadın kandırdın. Ha?
Özel kutu, öyle kutu mu? Ne bileyim. Sen olsun. Özel kutu yapmışlar herhalde ya. Manyak bir kutu ya.
Azımı çoğa tut. Seni inşallah daha iyi alırım. Paralı olursak tabii. <laughs>
Tamam ben bunu açtım.
Benim atıyorsunuz ya.
Nasıl?
Niye?
Ne?
Neyse canım, her şey karşılıklı.
Evet, teşekkür ederim. Tam benim şey.
Bu da mendilisi.
Oo.
Rengini seviyor musun?
Yine şey eyvallah. Teşekkür ederim abi.
Yok tam benim şeyim demedim, çok seversin herhalde.
Bunu taş söyledim ya.
He?
Kol düğmeleri de var ya.
Onların dedim ya.
Ha.
Sen mesela bana gömlek alıp olduğu benim tamamdır.
Bak.
Şöyle kız.
Bu böyleydi ya, gömleksizdi yani.
Gömleksiz ha. Gömlekli olsaydı.
Bu kadar pahalı gitti ya bu şey ya.
Yıldız'ı çeksene.
Tamam.
Mendili içinde mi acaba?
Beyaz gömleği olur mu?
Değil mi tabii?
Beyaz için.
Ama böyle gömlek
Beyaz.
Hayır yavrum.
düğmesi. Herhangi bir gömleği olmaz.
Hayır kol düğme alacaksın.
Düğmeli olacak.
Öyle ben bulamam, buralarda var mı?
Kolu düğmeli. O ne annem yani.
Çikolata.
Gülcan kol düğme gömlek almışsın ne alacaksın?
Ne bileyim.
Ne bileyim. <laughs>
Ne bileyim gömlek aldığımı.
Kadıncağız almıştı şey öyle bak.
Ben bu böyle mi böyle kapanmalı da?
Yok anne böyle dışında kapanıyor.
Ha.
Efendim.
Aşağı.
Güzel.
Evet.
Telefon da bunu görse gebertilir.
Aa,
Kadın
Nerede?
gömleğini yapmışsın kravatıyla.
ne güzel olmuş anne vallahi.
İyi mi olmuş?
Vallahi güzel olmuş anne.
Teşekkür ederim.
Güle güle giy.
Ne gömlek var mı? Şey gömlek tabii. Kaliteli şey.
Hocam kardeş gömlek alırım.
Geçer mi?
Ne?
Köye kartı olmasa ya.
Ya.
Evet markası dedi güzel bunun dedi.
Öyle.
Hayır.
Vallahi öyle dedi çocuk.
Orijinal değildir belki ama.
Olmaz tabii olmaz.
Yani iyi tabi.
Bilmiyorum çocuk öyle dedi. Bunların markası güzel, bunların malı güzel olur dedi.
Hı?
İyidir yani.
Bilmiyorum.
Ne yazıyor burada?
PK'da.
Tarih değil mi? Orijinal olmadı bir tanesi. Burada kimin orijinali ya?
Diğer kardeşim bu kadar basit yazmaz öyle.
Vallahi Yusuf oradaki markası aynıymış işte sordum ben.
Ama güzel gömlek.
Öyle dedi bilmiyorum.
Görmek kısa oldu değil mi?
Yok uzun kol. Şimdi kısa kol çıkmaz.
Kısa kollu.
Da.
Kısa yavrum ya.
Sahi mi?
Kısa kollu anne.
Ana hiç sormadım uzun kol mu kısa kol mu?
Kısa kollu bak ucu var.
Soracak mı kısa oldu?
Sahi mi? Ben de uzun kol düşünüyorum.
Ama bu kısa oldu.
Ucu var anne bak.
Hı, olsun daha iyi. Yaz geleyim.
Teşekkür ederiz.
Bence de önün yaz ne güzel yazlık yeni bir gömlek olmuş.
Herhalde değil mi? He. Kravat takar mı dedi çocuk dedim takıyor dedim. O zaman dedi doğum günüyse de bu da dedi bizden hediye olsun.
Takıyor tabii kralı zannettim deseydin.
Kravat da vereyim dedi.
Ama güzel kalıbına olmuş değil mi?
İnşallah böyle pasta seversin.
Ben yiyeceğim, ben zehirse bir sokma alacağım kızım. Pasta parasını da hatırlıyorsun.
Bu beyazı sever. Kakao değil mi?
Hatırlıyorsun.
Senin için meyveli aldım. Hatta ıvır zıvır ıvır yer o yer.
Ne demez. Değil mi?
Yer. Yer değil mi?
Gelip sana atıyorum.